Anne, nereye koyayım ben bu salatayı?
Oğlum koy işte masanın üstüne. Aa, kızım hadi kardeşine yardım et hadi.
Kızım, Taner nerede kaldı? Gelmeyecek mi iftara?
Anam onun işi varmış, siz beklemeyin beni dedi.
Ha.
Tövbe yarabbim. Okuya okuya halim kesilecek başımıza.
Sayın Profesör Muammer Kaya, kitabınızı bırakın da geçin artık şu masaya.
Mobbing yapma bana döndü ya. Ezan okunsun geleceğim.
Mobik mobik uyulamıyorum ben sana Muammer.
Allah Allah. Bir de mobbing çıktı başımıza ya. Fesubhanallah, fesubhanallah.
Oku sen babacığım oku. En aşağı yarım saat var daha.
Ben de onu diyorum.
Baba, ne yapıyorsun? Daha ezan okunmadı.
Biliyorum kızım, biliyorum. Ya ben bugün o kadar acıktım, o kadar susadım ki... vallahi hoca a der demez hemen açacağım orucumu ya. Nerede o senin kocan olacak bıyıklı nerede?
Ha, onun işi varmış ya. Sen onu boş ver de bak. Yanlışlıkla orucunu bozarsın ha, dikkat et. <laughs>
Top saati. Hadi Allah kabul etsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Baba daha vardı sanki ya.
Yok oğlum. Duymadın mı? Patladı ya şimdi.
Çok şükür. Tuttuğumuz orucu kabul et ya Rabbim. Çok şükür.
Baba, ne yaptın sen? Niye bozdun orucunu?
Olur mu kızım ya? Az önce top patladı ya.
Oh, çok şükür Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Al kızım. İster misin? Bir dakika, bir dakika ya. Ezan niye okunmadı?
Durun durun yemeyin ya. Daha ezan okumadı.
Bu işte bir terslik var.
Ah ya.
Seyfettin, Seyfettin. Ramazan topunu kim patlattı Seyfettin?
Nasıl ya? Ne topu? Ben böyle bir şey duymadım.
Sen duymadın da büyük bir patlama oldu. Bütün kasaba iftarını açıyor şimdi.
Ya olmaz, ne diyorsun ya? Sen daha iftarın açılmasına 3 dakika. Ah. Vakit girmeden oruç açmak yönetmeliğe aykırı ama. Ne diyorum ya ben?
Dikkat dikkat! Değerli kasaba sakinleri, lütfen oruçlarınızı açmayın. Az evvel kasabamızda duyulan patlama sesi kesinlikle Ramazan topu değildir. Patlamanın kaynağı araştırılmakta olup ezan okumadan oruçlarınızı açmamanız önemli rica olunur. Tekrar ediyorum. Az evvel kasabamızda duyulan patlama sesi kesinlikle Ramazan topu değildir. Patlamanın kaynağı araştırılmakta olup ezan okumadan oruçlarınızı açmamanız önemli rica olunur. Tekrar ediyorum. Az evvel kasabamızda duyulan patlama sesi kesinlikle Ramazan topu değildir. Patlamanın kaynağı araştırılmakta olup ezan okumadan oruçlarınızı açmamanız önemli rica olunur.
Hey. Hey.